Evet, abone dansı mı olacak arkadaşlar? Mesela şimdi ilk aboneye. Kanalıma abone olduğun için teşekkür ederim. Yapacağım böyle. Big Easy Ejder. Aileme demiş ama yazamamış. Aileme yazmış. Hepinizi seviyorum ulan. Eyvallah. Ananın mı? Ah! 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 <laughs> Oğlum çok korkudan sıkamadım adama. Amına koyayım. Direncan o adam beni görmüş, benim yanıma yatmış abi, izlemen lazım ya.
Abi.
Abi adam geldi. Yardım edin lan. Aaaa! Kanalınızın doktoru sektöre girdi. Selamünaleyküm abi, iyi yayınlar. Herkese selamlar. Eren kardeşim gözlerinden öperim. Ne güzel mesaj. Hoş geldin. Evet Eren. İyi bok yedin. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Niye öyle yaptın?
Ya şey, şimdi bak ben adam ben adama sıkıyordum. Sen birden önüme geçtin, bir tanecik sana değdi.
Ben sabittim gülüm.
Sonra sen de bana sıktın sıktın.
Ben sabittim, sabit.
Sonra ben yedim. Sonra niye?
Öldü.
Öldü herhalde Eren.
Eren öldü.
Eren.
Konuşuyorsun.
Evet, Direncan botu geldi şu anda bütün olay bittikten sonra.
Direncan dur, E'ye basıyorum. Bırak anlat.
Abi sen kanka öyle bir şey olsa var ya. Of.
Basın kankayı.
Anons'tan mı bırakayım?
Bas, anlat bas E'yi.
Bastım çalışmıyor ki. Ha.
Evet, şu an Anlos
Tamam çalıştım.
Evet. Dur abi, vuruyorum.
yönetiyor.
Vuruyorum.
Anlos yönetiyor şu an.
Please.
Abi abi abi.
Abi ne yapıyorsun?
Anlat abi.
Abi ne yapıyorsun?
Şerefsiz ya.
Abi ne yaptın ya?
Kesin.
Karbon gitti lan pistole.
Güzel bir şey oldu pistolde ya.
Pistole karbon gitti az önce şöyle.
İçine o piti piti karameli sepeti, dolapta bekmez, yala yala bitmez, Fatmacık cacıcık Ayşecik cicicik, sen bu oyundan siktir git. Kovdum seni.
Ne kadar komik.
Nerede adam?
Üstüne. Bomba bir ucunda, adam bir ucunda.
Lower geldi.
Tuzağa ya.
Oğlum çok tatlı lan olay.
Ben T V'de gidiyorum ben.
Adam son abone ve midden bakıyor bana. Ne kadar değişik bir duygu biliyor musun? Anlatamam sana Alp yani.
Anlatma o zaman abi.
Tüneldeki sensin değil mi?
Hayır.
T V'deyim ben.
Ben de bir lavaboya gidip geleyim. Ay çok rahat gidebiliyorum lavaboya. Baksanıza buralar hep boşluk.
Fuck.
Abi yayın bizim mi Alp?
Bugün abone olan herkese teşekkür ederim.
Chat, chat, chat. Hazır mısın chat?
Sen var ya üçüne kıracaksın ha bu masayı.
Orada orada karşımda. Ya sağa geçti. Çözüyor çözüyor. <laughs> Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar. Merhabalar herkese. Ahmet Şeker karşınızda.
Hamsi.
Hamsi ne abi? Adam var orada. Gel gel gel.
İkinci el temiz Audi'm var mı birader?
Hamsi.
Bir long bir short mu?
Long var. Long var.
Aa amına koydum işte, vuramadın ya, seni siktim şimdi. Baktım ben ya.
Ya rank düşüyorum.
Rank. Abi ya.
Lanet olsun, niye taşların üzerime gidiyorsun
İnşallah global hesabınız Silver'a düşer. Amin.
Hayda. Hayda.